İsviçre'nin Davos kasabasında düzenlenen Dünya Ekonomi Forumu bu sene küresel eşitsizlik gündemiyle başlıyor. yirmi ile yirmi üç Ocak arasında yapılacak zirvede gelir dağılımındaki adaletsizliğin yanı sıra sığınmacı krizi ve iklim değişikliği de ele alınacak konular arasında. Zirvede geleneksel hale gelen Kristal Ödülleri ise düzenlenen bir törenle sahiplerini buldu. Ödüle layık görülen ünlü yıldız Leonardo Di Caprio iklim değişikliğine vurgu yaptı.
Last month in Paris, <clears throat> world leaders reached an historic agreement that provides concrete framework to reduce carbon emissions.
Geçtiğimiz ay Paris'te dünya liderleri karbon emisyonlarının kontrolünde önemli bir taslak oluşturacak tarihi bir anlaşmaya imza attı.
This was an important first step, but we're a long way off from claiming victory in the fight for our future and for the survival of our planet.
Bu çok önemli bir ilk adım. Ancak gezegenimizin hayatta kalması ve geleceğimiz için verdiğimiz savaşta zafer iddia etmek için daha çok erken.
The Paris Agreement was a call to action, but it is now up to all of us to build this progress with ingenuity and a commitment to change.
Şimdi bize düşen bu süreci beceri ve değişime olan inançla birlikte inşa etmek. Dünyanın gidişatını değiştirme adına örnek gösterilecek adımlar atan önde gelen sanatçılara verilen ödüllerin diğer kazanan isimleri ise aktris Yeo Shen, şarkıcı will I Am ve fotoğrafçı Olafur Eliasson oldu. Zirvede Türkiye'yi temsil eden Başbakan Ahmet Davutoğlu, Türkiye'nin küresel rolü başlıklı bir konuşma yapacak.